Bunu ne yapacaklarsa yapsınlar. Biz kızıyoruz. Gelsinler çiftçiyi de dinlesinler. Kendileri de biraz bunların çiftçi. Biraz o da başkanları da çiftçi. Neredeler? Yok.
Değerli izleyenler, son günlerde ciddi manada şikayet alıyoruz. Lütfen bir dile getirin diyor kıymetli çiftçilerimiz. Bakın bizim şu anda bulunmuş olduğumuz yer Ereğli'ye bağlı Türkmen Mahallesi ve özellikle çekirdek üreticisi e, perişan. Çünkü çekirdekleri para etmiyor, çekirdeklerine alan yok. Bu noktada e, tarımla ilgilenen sivil toplum örgütlerinin de üzerlerine düşeni yapmadığını e, söylüyorlar. Şimdi biz bugün bu konuyu e, tartışacağız, bu konuyu konuşacağız sevgili Umut Yaygır ve Erhan abiyle birlikte. Yine bir üreticimiz var. Az sonra onun da düşüncelerini alacağız. Evet, son zamanlarda sevgili Umut e, çok şikayet alıyoruz.
Evet.
Lütfen gündeme getirin diyorlar.
Maalesef. Evet.
Maalesef bu çekirdek üreticisinin sesini duyan yok.
Tabii ki. Şimdi taşı toprağı altın şehir İstanbul demişler ama aslında Ereğli'nin taşı toprağı altın. Bunu söylemekte gerçekten bir behis görmüyorum. Bakın yani şu nimete bir bakın. Yani bu nimetlerin hangi birini sayalım? Hangisini ifade edelim? Şimdi e, çiftçilikten gelen bir kardeşiniz, yan meslek olarak çiftçilik yapan birisi olarak da benim de yüreğim yanıyor. Yani ürettiğimizin karşılığını bulamamak, e, ürünlerimizin para etmemesi ve bu alın terimizin e, aradaki insanlara heba edilmesi, sivil toplum kuruluşlarının e, çiftçilerimize, üreticilerimize, alın terini toprakla buluşturan vatandaşlarımıza destek olmaması, onların arkalarında durmaması maalesef bugünlerde işte bu siyah altın diyebileceğimiz çekirdeğimizin bugün affedersiniz ayaklar altında gezmesinin en büyük örneklerinden bir tanesi. Bu sivil toplum kuruluşları ne iş yapar anlam veremiyoruz. Yani sadece yıldan yıla çiftçilerimizden, alın teri döken vatandaşlarımızdan aidat almaktan başka yaptıkları ne var? Ya da evrak düzenlemekten başka yaptıkları ne var bilmiyorum. Şimdi geçtiğimiz yıllarda mısır para etmedi. Hiçbir sivil toplum kuruluşu bu mısıra öncülük etmezken, toplamazken bu yıl mısır para etti. Bazı sivil toplum kuruluşları başkanları biz mısır alıyoruz dediler. Yahu bu çekirdeğe bir katma değer üretelim sana. Önce şu çekirdeği bir ortadan kaldıralım. Şu vatandaşımızın, şu çiftçimizin emeğini yerden kaldıralım, ayaklar altından kaldıralım. Gerçekten hocam belki hoş bir ifade değil ama bu nimet, ama çiftçinin emeğinin ayaklar altına alındığını, çekirdeğimizin ayaklar altına alındığını söylememizde hiçbir sakınca yok. Çiftçimizin yüreği yandı maalesef. Yani tarlaya ekiyor, dikiyor, etrafını gözlüyor. üç ay çalışıyor, dört ay çalışıyor, beş ay çalışıyor. Bir yıl onun kazancıyla evini geçindiriyor, ailesine bakıyor, okuyanı varsa onlara yardımcı oluyor vesaire vesaire. Ama bu gidişat gidişat değil ki. Maalesef birileri Fil dişi kulelerde oturacaklar. Aydan aya, yıldan yıla bir açıklama yapacaklar. Sözde, özde hiçbir şey yok. Sözde biz çiftçimizin, Ereğli çiftçisinin yanındayız diyecekler. Hadi oradan demekten başka hiçbir ifade bulamıyorum. Ereğli çiftçisinin yanında olan öncelikle bugün ayaklar altındaki bu mu e, çekirdeğimizi yerden kaldırır. Ne yapar? Çiftçi kuruluşları olarak, sivil toplum kuruluşları olarak bunların pazar olmasına ya da sivil toplum kuruluşları olarak bu alandaki, zirai alandaki sivil toplum kuruluşları olarak bunları kendi uhdelerinde alabilirler. En azından arada simsar olarak geçinen, üreticinin malını sıkıştığı için en ucuza kapatmaya çalışan o simsarlara fırsat vermemiş olurlar. Yani bu kadar acı söylemekte hiçbir behis yok. Artık Ereğli çiftçisi bitmeye yakın duruma gelmiş durumda. İşte görüyorsunuz bugün bu, yarın mısır, başka gün pancar, ötesi gün domates. Domates çiftçileri eylem yaptı. Yani bu insanlar belki eylem yapamıyor ama sessiz yığını duymak lazım. Onların yanında olmak lazım ve onların bu sıkıntılarına çözüm bulmak lazım.
Evet.
Ya şu gösterdiniz, siz de videoda gösterdiniz. on beş liraya Allah aşkına şurada en kötü, en kötü, en kalitesiz bir e, efendim kuru yemişçi de yüz elli iki yüz liraya aldığımız eğlencelik çekirdeği ya tarlada on beş liraya almak, bu localarda on beş liraya almak, yani on kat aşağısını almak akla, vicdana, izana sığar mı?
El insaf.
El insaf diyoruz.
Evet.
Burada o aradaki simsarları da çok görmemek lazım. Onların işi simsarlık zaten. Onların işi garibanın, çiftçinin eline vurup ekmeğini alıp yemek zaten. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Milyarlarca lira çiftçimizden, efendime söyleyeyim, aidat alan, üye aidatı alan, bilmem ne alan, şu alan, bu alan, o fil dişi kulelerde, o patron koltuklarında oturan sivil toplum kuruluşları başkanlarının göreve gelmesi gerekiyor. Göreve davet ediyoruz buradan. Bu çiftçilerimizin, bu vatandaşlarımızın, bu emektarlarımızın sıkıntılarına kulak versinler artık.
Evet. Şimdi ben e, teşekkür ediyorum. Hemen bir e, üretici almak istiyorum. Gel İsmail abi böyle. Sen şimdi e, hoş bulduk.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Gel abi seni ben şöyle alayım. E, şimdi biz yorumluyoruz gazeteciler olarak ama sen işin içindesin. Bizzat bunu üretensin. E, bu sene e, çekirdekte ciddi manada sıkıntı var. Düşüncelerini bir alabilir miyiz?
Düşüncelerim şöyle. Bu nimet Allah'ın nimeti. Bize hiçbir oda kurum başkanı yardımcı olmadı. Bir Allah'ın kulu domates dediniz dinledik. Çekirdek dediniz, çekirdek yer altında. Nerede bu oda başkanları ya? Nerede bu Ereğli'nin hali ne olacak? Bizim işimiz Allah'a kaldı. Kimse makamında, dezgahında kuru veresiye oturmasın. Bir eskiden atasözü vardı. Sana başkan desinler, bana başkan avradı desinler demesinler. Alsınlar, götürsünler. Bunu ne yapacaklarsa yapsınlar. Biz kızıyoruz. Gelsinler çiftçiyi de dinlesinler. Kendileri de biraz bunların çiftçi. Biraz o da başkanları da çiftçi. Neredeler? Yok.
Kardeşim ben ne yapacağım al? Bizim işimiz Kayserili, Maraşlı, Elbistanlı, üç beşte burada ayakçı var. Ayakçı takımına kaldık. Bu nimet ilk açıldığında otuz beş liraydı. Satıldı. Ama sonra Kayserili geldi. İstanbul'da Huvar'da buluştular. Hepsi buluştu. Buraya gelince ne oldu? Anlaşıldı, fiyat kırıldı. Şu anda on beş liraya vereceğim alan adam yok. Varsa yiğit gelsin. Hani neredeler? Biz bir televizyonda görüyoruz bu adamları. Domates de oldu, süt de oldu, pancar da oldu, mısır da oldu. Ereğli'nin başka neyi var? Ben soruyorum, neyi var Ereğli'nin? Neyi var? Sizlere de soruyorum. İşimiz yok. İşimiz bizim Rabbimize kaldı. Herkes oturmasın, herkes elini taşın altına koysun.
Evet.
Ben başka ne diyeyim bu Ereğli'ye?
Sen şimdi bu satamadığın çekirdeği ne yapacaksın abi?
Bekleyeceğim, çuvallattıracağım, koyacağım. İşim Allah'a kaldı.
Evet. Peki.
Benim gibi yüz milyonlarca da çiftçi var şu anda, her tarafın çekirdeği dolu. Gidin aşağı köylerde de dolu.
Evet, peki. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Elinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Dediğim gibi efendim bu çekirdek konusunda e, gündeme getirmek gerekirdi ve biz de gündeme getirdik. Hem e, sevgili Umut'a hem de kıymetli e, çekirdek e, üreticisi e, İsmail Bey'e teşekkür edelim ve yayınımıza noktayı koyalım.